Preview.
Bugün elçilikte bu yapılan toplantıdan iki şey çıkardım. Aktivite ile duygusallığı birlikte yaşadım. Aktivite ilk defa Amerika'da yaşayan yurttaşlarımızın kendi aralarındaki dayanışma duygusunu gördüm. Bundan çok büyük memnuniyet duydum. Ee, bu dayanışma duygusunu siyasete biz de destekleyip pekiştirirsek bu ülkede yaşayan yurttaşlarımızın, soydaşlarımızın e, Amerika-Türkiye ilişkileri konusunda e, çok daha baskıcı bir aktivite ortaya koyarlar diye düşünüyorum. yirmi dört Nisan tarihi yanıltmaktır. Hiç onların söylediği gibi değildir. Türkiye'de bir soykırım falan söz konusu da olmamıştır. Bunlar uluslararası platformda Türkiye'yi küçültmek, Türklerin yaptıklarını bir barbarlık olarak göstermek, bu bahaneyle Türkiye üzerinde baskı kurmak içeriği taşır. İnanıyorum ki bir gün tarih bizi aklayacak. Ondan hiç şüphem yoktur. Ee, gelecek nesiller de bunu tarihçilerden öğrendiklerinde e, en azından kendi dedelerinin, kendi soyunun böyle bir insanlık dramının içerisinde rol almadığını görmüş olacaklardır. Teşekkür ederim.